Ray Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin 3. videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Bandicam'le olan sıkıntımı çözdüm. Neden o sıkıntı? Birazdan şöyle şuraya bir çekelim, bir 5 dakika sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, bir işim vardı, geldim. Teknik arıza, Bandicam'in bir dosyası, yani gereksiz, bence gereksiz ama bir tane dosyası silinmiş. Ben de sildim, yeniden yükledim Bandicam'i. O yüzden bir sıkıntı kalmadı umarım. Biraz da böyle, yani ben Bandicam'i seviyorum ama o sıkıntıdan dolayı biraz soğumuştum. Lan dedim sileyim bir daha yükleyeyim dedim. Arkadaşlar, Euro Truck Simulator 2 kaç günde bir gelecek diye bir şey aldım, duyum aldım. Ben 2 günde bir video yüklemeyi düşünüyorum. Euro Truck Simulator 2 ile ilgili Minecraft çekiyorum. Onun hepsini teker teker atacağım. Yani toplu bir, yani ya toplu atabilirim ya da teker teker atabilirim. Onu şu an çekiyorum ama siz, yani şu an atmayacağım Minecraft'ı. Yani teker teker atmayı düşünüyorum. Bir de onunla uğraşmayalım. Hop hop hop. 125 km hızla gidiyoruz. Tırımızı devirmeyelim. Bir de arkadaşlar, bundan sonra Euro Truck Simulator 2'ye böyle sessiz sessiz video çekilir mi? Ben çekilmez diye kafamda bir plan kurdum. Müzik koysam mı? Videonun altına bana haber verin. Euro Truck Simulator 2'ye yani çok düşük bir sesle müzik koyacağım. Koy ya da koyma diye videonun altına yorum olarak yazın. Bu videoda bir deneyelim. Bu videoda koyacağım müziği. Bu videoda deneyelim. Eğer beğenmezseniz kaldıracağım. Eğer beğenir, böyle iyi derseniz duracak, kalacak. Yükümüz de geldi zaten.
Arkadaş sesli olan sıkıntıyı çözemedim. Neden yapıyor? Hiçbir fikrim yok. İzin ver de geçelim. Neden yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Sildim Bandicam'i, yeniden yükledim ama o ses sıkıntısı hala var. Arkadaşlar siz biliyorsanız söyleyin. Böyle sevmedim ben bu videoları. O ses sıkıntısını çözelim. Öyle çekelim. Aynı dediğim gibi arkadaşlar. Bu videoya koyacağım müziği. Yani şu an koymuş olurum. Şu an dinliyorsunuzdur belki. Beğenmezseniz videonun altına kaldır diye yazarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.